Evet, selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Kanal gitgide canlanıyor. Önemli olan damatmış. Bilseydim. Tabii ki de saçmalamayın öyle. <laughs> Abartmayın arkadaşlar. Hanifeciğim hoş geldin.
Bulduk. Çok sağ olun beni ağırladığınız için.
Ee, sen artık ne demek ne demek sen bizim artık ailemizin bir bireyisin. İki aileyi birleştirdik. Huzurla, mutlulukla ömür boyu güzel yıllarınız olsun.
Amin.
Anneanneciğim. Ondan bir amin ya.
Nasıl?
Biraz içten.
Ben ne desem işte.
Sesli.
Ses.
Amin.
He? Evet, şimdi ben paylaştım videoyu. Bu arada Nescafe'den sponsor almamıza rağmen sen niye böyle bardağa Nescafe koydun? Para falan almadık biz. Anneanne bedavaya reklam yapıyor anne.
Ben yapmıyorum.
Evet, normal düz.
E yapıyor işte, Nescafe bardağını koymuş.
Valla para vermese kalkayım.
<laughs> Anneanne yanlış anladı.
Ben değil. Bak Nescafe yazıyor burada.
He.
Bardağa koymuş.
He.
Durduk yere reklam.
Olsun oğlum yollarla. <laughs>
Evet, şaka bir yana tabii ki de her şey bizim için para değil. Şu bardağı değişelim ama. <laughs> Bugünkü konumuz aslında hiç alakasız, yani normalde hiç yapmadığımız bir şey çünkü ailede evlenen biri olmadı şimdiye kadar. Merak ettiğiniz bir konu ve yemin olsun sizinle birlikte öğreneceğim. Ee, nasıl tanıştılar, sizin merak ettiğiniz sorular, benim merak ettiğim sorular. Bunları hep birlikte sizinle öğreneyim istedim. Neden? Çünkü bu zamana kadar her şeyi birlikte yapıyoruz. E, evimizin her halini, he, her halimizi görüyorsunuz abi.
Artık sizinle aile olduk.
Annem maç izliyor görüyorsun, çekirdek yiyor görüyorsun, anneannem yemek yiyor görüyorsun, benim her halimi görüyorsun. Kardeşim bir kendini soyutlamıştı. Onun da sebebi ortaya çıktı. İşte yuva. Yuva kurdular. Neyse, Allah mesut mutlu etsin ama ben sorumu sorarım. Bu arada kız kardeşim gibi e, Hanifi de aynı onun gibi kamerayı sevmiyor. Sosyal medyadan çok uzak, hatta Instagram hesabı yok ikisinin de. Bayağı birbirini bulmuşlar. Ne zaman bulmuşlar, nasıl tanışmışlar öğreneceğiz az sonra. Ee, ben story attım Instagram'da. Instagram'da beni takip etmeyen varsa aşırı aktiviz. Tabi burada da aşırı aktif olacağız ama Instagram'da an ve an aktifiz. Soru cevap koydum. Dedim ki damat bey ve değerli kız kardeşim benim canımın içi. Ee, bu iki arkadaşın hikayesini öğreneceğiz ve merak ettiğiniz sorular varsa sorun dedim. Anneanne sınıfta en arkada canı sıkılmış öğrenci gibi sağına soluna.
Ben bugün böyle kendimden de gireyim.
Anne yüz lira getirsene benim cüzdanıma.
Valla beş yüz de versen yine de kendimden de
Ha böyle şey ya, hani beş yüz versen bir, bir nebze.
yüz lira nedir? Ben meblağı arttırdım oğlum.
Ben yine kendimden de bilem.
Niye?
Uykusuz olduğum için.
Uykusu,
Uykusuz musun?
Ya.
Allah Allah.
uykusunu almadığı için anneanne kendine de geldi.
Ha ben seni hemen kendine getiriyorum. Çok güzel sorular var. İnsanlar bizimkilere çok güzel sorular sormuşlar. Hoşuma gitti. Hemen güncel sorulara da bakayım. Neler var? Yeni bir şey var mı? Şimdi ben soruların S S'ini aldım. Sırayla soracağız anneanne. Anneanne yavaş ya anneanne. Ardına düşen yok. Birinci sorumuz.
Tamam.
Damat nereli?
Muş Bulanıklıyım ben.
Nerede ailen peki?
Manisa'da yaşıyorlar. doksan dokuz yılında Akhisar'a taşındık. Manisa Akhisar'a. Ailem şu an orada. Ben iki bin on ikiden beri buradayım.
Peki mizah yapan biri olarak Flash T V'den bu yana hiç mış muhabbetine denk geldin mi?
Evet evet çok geldim.
Peki bunu nasıl karşılıyorsun?
Gülüp geçiyorum ya. Her memleket var böyle şakalar.
Tamam o zaman anneanne hemen bir canlandırma yapıyoruz. Anneanne nerelisin diyorum, sen mış diyorsun, tamam mı?
Hayır, doğum tarihim ne diyor? O da mış diyor.
Ha, bak Pelda nasıl biliyor. Doğum tarihin diyeceğim sana, sen de mış diyeceksin, tamam mı? Ha, mış.
Mış
Mış, sen mış de. Tamam. Doğum tarihiniz?
Yani şunu söyleyeyim kadar.
Sen sadece doğum tarihiniz diyeceksin, sen mış de. Tamam hadi. Doğum tarihiniz?
Mış.
Doğum tarihiniz?
Mış.
Doğum tarihiniz?
Mış.
Mış, mış.
Doğum tarihiniz? Damat gibi damat, şeker. Damadın işi.
İlkokul öğretmeniyim. Ben bilim tarihi bölümü mezunuyum İstanbul Üniversitesi. Şu an ilkokul öğrencilerine ders veriyorum.
Müthiş bir diksiyonu yok mu ya? Evet, geldik A baba soruya. Nasıl tanıştınız? Sen biliyor musun?
He.
Sen nasıl tanıştıklarını biliyor musun?
Hı?
Nasıl? Allah aşkına yavaş ya, hani korkmaya başladım ha. Nasıl tanıştıklarını biliyor musun?
Sen duymayacaksın
Bilmiyor musun?
Nereden bileyim?
Nasıl, sen bilmiyor musun?
Vallahi bilmiyorum.
Ben de, ben vallahi ben de bilmiyorum. Ben anneannem biliyordur diye düşünüyordum. Bir annem biliyor. Şimdi bu iki arkadaş değerli insan. Bakalım nasıl tanıştınız? Ben bu arada vallahi bilmiyorum. Yani kardeşim bana hiç böyle konularla gelmez. O yüzden ilk defa sizinle birlikte öğreneceğim. <laughs> Çay içiyor.
Soru bana mı yönelikti ki?
İkinize de hanginiz anlatmak isterse.
Ha, anlat.
Üniversitenin e, ilk zamanları daha herkesi tanımıyordum. E, işte üçüncü sınıftaydım sanırım, iki bin on beşte üçüncü sınıftaydım ben. O zaman e, okuldaki çalışanlarla da aram çok iyiydi. Zaten böyle sıcakkanlı bir insanım. Genelde böyle konuşmayı falan da seviyorum aslında. E, orada bir tane kantinci bir abimiz vardı. Pelda'yı görmüştüm birkaç kere okulda da. Yani isminin Pelda olduğunu ya da hangi bölümden olduğunu bilmiyordum. Onların e, kantini bilenler bilir. <laughs> İstanbul Üniversitesi'nin iki bin on beş yıllarında falan kantininde tadilat vardı.
Hı hı.
Fen Fakültesindeki öğrenciler Edebiyat Fakültesinin kantinine geliyordu.
Ortak koridor var çünkü fakülteler arasında.
Evet, ortak Hergele Meydanı vardır orada meşhur. Oradan kantine falan geliyorlardı. Orada birkaç kere kantinde görmüştüm ama e, yani kantinde görüp istek atmadım ona. İsmini falan bilmiyorum. Sadece e, kantinde görmüştüm onu. E, oradaki abiye falan sordum işte. E, abi de bana ismini falan söylemişti o zaman ama soyadını bilmiyordu o da tabii. E, sonra e, o aralar Facebook hesabım falan vardı. E, İstanbul Üniversitesi itiraf ediyor diye bir sayfada e, ikimiz de ekli olduğumuz için.
<laughs> Ayda.
Hayır hayır.
Onur şey Azat'tan ha. Azat o zamanlar hatırlıyor musun? İlk üniversiteye girdiğinde itiraf sayfası var, komik şeyler oluyor falan diye.
He.
O, ben ilk girdiğimde ilk onu zaten takip etmiştim. O sayfayı takip etmiştim. Devam et.
Ya orada şey tanıyor olabileceğin kişilerde çıkmıştı. Ortak arkadaşımız yoktu aslında. Ben orada istek atmışım zaten ona ama kabul etmedi tabii ki kendisi.
Ee, sonra işte
Gel buraya. Gel buraya.
Yavaş çaya girmeyesin.
Gel buraya. Ee?
o abiden ismini falan öğrendim. Daha sonra tabii e, birkaç kere gördükçe yani böyle birazcık daha hoşlanmaya başladım. Yani seviyorum falan değil zaten ben ona <laughs> çok sonra söyledim bu sözü. Ee, öyle e, bir gün çıktım ben. E, o da kütüphanede çalışıyordu sanırım.
Hı hı.
Ama o yanlış hatırlıyor. Yani orada bir e, anlaşmazlık çıkıyor her zaman aramızda da.
Ee?
Ben e, onların bölümden birine sormuştum.
Soyadımı öğrenmek için.
Ha evet, soyadını öğrenmek için.
Ha?
Neyse soyadını öğrendim bir şekilde sonra. Hmm, Facebook'a yazdım. E, baktım gerçekten de istek atmışım yani ama kabul etmemiş. E, sonra e, bir tane e, abinin e, eşi doğum yapacaktı galiba. E, kantinde tost bölümünde çalışıyordu.
Hı hı.
Ee, onun yerine baktım ben birkaç saat. Sonra Pelda da geldi, hatta o zaman benden nugget da almıştı. Ee, her neyse e, ondan sonra mesaj attım. Ee, o da o ara kabul etti. Nasıl olduysa kabul etti.
Sen işte şeyden öğreniyorsun adımı falan. Benim de o aralar bu itiraf sayfasından kaynaklı o kadar çok istek var ki şu an benim Instagram'da olduğu muhabbet gibi, tamam mı?
Ha?
İşte ben de bir de yolda da falan kullanıyorum falan dedim. İnsanlar sağdan soldan görecek, diyecekler bu kız ne de bu kadar istek atmışlar falan. Ben de artık temizliyorum böyle hani tanımadıklarımı. Göz simasıyla varsa kabul ediyorum. Yoksa şey yapıyorum. İşte göz simaları herhalde demek ki o kantinden yemek alırken yemek alırken ki izlenim çok farklıdır tabii ki. Orada herhalde görmüş ki kabul etmiştim. Eder etmez mesaj attı zaten. Tabii ben bir şey bir tersliyorum, bu ne hız. Herkese böyle mi yazıyorsunuz siz falan diye böyle giriştim ettim.
Ama şey yani istek atmamdan iki hafta sonra falandı neredeyse.
Tabii tabii istek atmış ama yani iki hafta ben de o beklemede kalmış yani.
Yani kabul ettikten sonra yazdım ben.
He, anladım.
Mesaj atmam öyle.
Tabii tabii.
Rahatsız etmem yani kesinlikle.
Anladım anladım.
Ee, neyse ondan sonra konuşmaya başladık ama ben sürekli randevu koparmaya çalışıyorum.
Ama yok.
Yok.
Ben o kadar aktifim ki.
Gel buraya. Gel.
Yani.
İşte bir gün işte konuşuyoruz tabii ara ara. İşte şu gün görüşelim, halk oyunları var. Şu gün görüşelim, müzik kulübü var. Şu gün görüşelim, Biruni'de işte bahar şenlikleri var. Şu gün görüşelim, bizim üniversitede şusu var falan deyip. En son baktı benden bir şey yapıyor mu? Cuma günü saat beşte okul çıkışında görüşüyoruz deyip mesaj attı.
<laughs> Güzel bir hikaye. Sevdim. Bu arada ben ilk defa öğrendim.
Öyle.
Bak ben bile heyecanlandım dinlerken, terledim. Yani çok mutluyum ya. Ben gerçekten kız kardeşimi, hani belki çok, ben çok az kız kardeşime böyle özel şeyler söylemişimdir. Ee, yani yirmi yedi yaşındayım ve hayatım boyunca kız kardeşim bir kere bile yüzümü karaya çıkarmadı. O yüzden hayatım boyunca bir kere bile kız kardeşime yani bir konuyla ilgili şunu yap veya bunu yapma dememişimdir. Bir şeyi görmüşümdür, anneme söylemişimdir. Annem de der ki benim himayem altında, konu bende öyle kapanmıştır. Şimdi burada da öyle bir soru var. Ee, sen nasıl onay verdin? Seninle tanışması nasıl oldu? Ben arkadaşlar görücü usulü sanıyorsunuz siz, görücü usulü değil. Ee, ne deniyor gelmeye? Gör, görücü, ne, ne deniyor, isteme mi? İsteme mi deniyor?
İsteme.
İsteme.
İsteme deniyor değil mi?
He.
İsteme, Hanifi istemeye geldiği gün ben tanıştım. Ee, ilişkileri altı yıl mı?
E, Biz iki bin on beş, on beş Mayıs iki bin on beşten beri birlikteyiz.
Kaç oluyor lan?
Altı yıl.
altı yıl bitti, altı bitti.
altı yıl değil mi? altı yıl olmuş ve e, altı yıl içerisinde ben hiç öğrenmedim. Çünkü benim dönem dönem garip dönemlerim olabiliyordu. Yani tepkisel olarak belli olmuyor benim bazen sağım solum. Çünkü sosyal medya yoğun bir platform. Yani sürekli bir şeyler düşünüyorum, üretme içerisindeyim. Ben bir de hassas olduğum konular, zaten babasız büyümüşüm. E, annem, anneannem benim babam, annem, her şeyim bunlar. Ben onlara himaye etmişim bu konuyu. Onlar zaten olanı olmayanı kardeşime gereğince anlatacaktır ki o kadar güzel yetiştirmişler ki kız kardeşimi. Kız kardeşim de çok delikanlı bir çocuk seçmiş. Aralarındaki ilişki buralara kadar gelmiş. altı yıl. Müthiş bir rakam. Allah inşallah daha güzellerini size nasip eder.
Amin.
Sonra bana <laughs> nasip eder.
Amin amin hayırlısıyla.
O yüzden ben e, geldiklerinde tanıştım ama kanım ısındı. Zaten e, bir içim su adam. Bana da benziyor. Bir sıkıntı yok yani. E, kardeşinin kocasından en nefret ettiği huyu var mı? Kocası olmadı ama olacak Allah'ın izniyle. En nefret ettiğin huyu.
Sağ olsunlar. Bekletmeyi, bekletilmeyi sevmiyor. Ben de çok bekletiyorum.
<laughs> O bütün erkeklerde var.
Aynen, nefret ediyor yani.
Yani evet, haklı ama bekletilmeyi ben ayar olurum. Bunda haklı.
Sen mi ayar olursun?
Evet.
Herkesi bir saat, iki saat.
Ben bekletirim.
E tamam işte.
Ama işte o yüzden bekletilmeyi sevmem. Yani ben gidiyorsam geç gitmişimdir. Ulan sen benden sonra nasıl gelebiliyorsun?
Olayı size anlatsam herkes bana hak verecek. Anneanneye de söyleyeyim. Şimdi anneanne biz bazen, e, işte bir plan yapacağız. Atıyorum mesela kahvaltı yapacağız. Bir plan yapıyoruz. Ben genelde geliyorum, onu evden alıyorum zaten. Bir de evinin önüne geliyorum. Yani şuradaki köşede bekliyorum.
Menderes köprüsü.
Ona rağmen geç kalıyor. Ben Maltepe'de oturuyorum. İstanbul'u bilmeyenler yani bir buçuk saat sürüyor neredeyse. Benim evden burası.
Ama benim kızım bir adım yola bile geç çıkıyor.
Evet, <laughs> evet geç çıkıyor maalesef.
<laughs>
Aferin. Böyle ağırdan satacaksın işte kendini. Aferin.
Çünkü uyku çok güzel.
Geldik diğer soruya. Bu arada bu şu ana kadar sorular ve cevaplardan memnun musunuz?
Memnunum.
Biraz sesli.
Memnunum. Bağırım, çağırım, ne yapayım ben, ne söyleyeyim?
Sen hep bağırıp çağırıyorsun.
Ya her şeyde bağırılmaz ki oğlum.
Bu duygusal bir an değil mi?
Uy.
Düğün ne zaman?
Onu anneanneye soralım.
Anneanne düğün ne zaman?
On ay sonra.
O, ananı saymış ayları. Ondan sonra.
on ay sonraya mı geliyor? on ay ben ne bilmiyorum ne zamana denk geliyor?
Nisan.
Evet, damat Pelda'yı telefonuna ne diye kaydetti?
Ben biliyorum zaten.
Ne?
Benim kirpiklerim uzun ya.
Ha?
Kirpik hanım diye kayıtlıyım.
Allah Allah. Sen onda ne kayıtlısın?
Tatlım diye.
Onda tatlım. Yok, onda kirpik hanım, sende tatlım.
Hı hı.
Gerçekten Pelda öküzsün ya. Bunu ben de merak ediyorum. Evlilik teklifi nasıl oldu?
Güzel oldu.
Ee, Galata Kulesi'nde biz hiç çıkmamıştık. Her gün önünden geçiyorduk. Okuldan çıktığımızda Taksim'e gidiyorduk ya, orada Şişhane'den aşağı gidince Galata'ya çıkılıyor. Hep diyordum ki hadi çıkalım, ben herkes çıktım, bir tek senle çıkmadım. Oraya çıktığımızda önemli bir şey olacak. Oranın anlamı farklı falan filan diyordu. Sonra oradaki lokanta kapandı. Teras şey var ya, ne deniyor orada?
He.
Restoran.
Restoran. Restoran kapandı. Benim de ümidim artık kalmadı zaten. Dedim tamam çıkmadık, restoran da kapandı, artık şey yapmayacağız falan diye. Neyse bu işte hani tanışma muhabbetleri artık gelecekler vesaire olacak diye artık hani belli yapacağı. Sonra işte dedi ki Şişhane'nin çıkışında bekleyeceğim falan. Ama ben hala şey diyorum, yani zaten yukarısına çıkış yok pandemiden dolayı, herhalde Galata manzaralı bir yere gideceğiz oturacağız diye düşünüyorum. Sonra bir de bizim işte üniversiteden Halit diye arkadaş vardı. Onu da çağırmış, haberim yok tabii. Galata Kulesi'nin tepesine çıktık işte. Orada ben dedim ki bir lavaboya gideceğim. Ben işte bekliyorum. Bir döndü geldi eline çiçek falan. Sonra baktım Halit. O kadar en çok herhalde Halit'e şaşırdım. Halit dedim sabahın köründe sen ne işin var? Bir de sabahın köründe gidiyoruz ha bu arada.
He.
Şey için hani pandemide kalabalık olmasın, insanlar maskeyi falan çıkartacağız diye.
Aha.
Öyle işte orada çok anlamlı bir kendi yazdığı bir şiiri okudu. Öyle sonra teklif etti yani.
Vay be.
Okumak ister misin?
Yok.
Tamam. Oradan çıktık. Bu sefer Galata'yı dışarıdan gördüğümüz bir e, restoranda kahvaltı yaptık. Yerini ayarlamıştım.
Hmm. Oraya baka baka orayı hissede hissede yani. Güzel. Ne düşünüyorsun evlenme teklifi hakkında?
Çok güzel bir şey.
Sen aldın mı evlenme teklifi?
Ben, şimdi ben, bizim zamanımızda öyle bir şey yoktu.
Hı. He. Alıp yüzüğü parmağına mı soktu direkt?
Yok, yok, yok. Bizim zamanımızda böyle bir şey yoktu. Evlenme teklifi. Evlenme teklifi vardı o zaman, bizim zamanımızda yoktu oğlum.
Sen nasıl evlendin?
Görücü usulüyle.
Gördü.
Ben değil. Ben gittim çocuğu aradım, çocuğu.
Hani büyük babalar anneanne birbirini görmüş ya Selçuk.
Ama büyük babayı sonra beğendin sen.
Zamanımızda beğenme yoktu. Bak ben şimdi bir gün işten geldim eve.
Çalışıyordun.
Tabii tabii.
Kaç yaşında çalışıyordun?
on üç, on dört.
on dört. E?
Ee, rahmetli ablası biz bir havluda oturuyorduk. Ziraat Banka'da memurdu. Ziraat Banka'da müdür olunca onlar bizim semtimizden gittiler. Ee, gelen ablasının önünde bile titreyen.
Aha.
Utanma vardı, haya vardı, terbiye vardı oğlum.
Yani bunda utanma, haya ve terbiye yok mu?
Yok yok, yok o değil de şimdi, şimdi böyledir.
Ha, şimdiki nesil bu.
Tabii tabii tabii.
Anladım.
Ha. E, o zaman
Annede utanma, haya, terbiye var mıydı o zaman?
vardı. O da, o da, o da aynı benim gibi.
Ha, bizim ailede bir sıkıntı yok o zaman. Bende utanma, haya, terbiye var.
Yok.
<laughs> Sen terbiyesizsin.
Anladım.
Ay.
Yani lafın kısası sen heyecanlandın, hiç tanımıyordun, seni görmeye geldiler, verdiler, evlendin. Böyle oldu. Anladım. Anladım. Şimdi Hanife bu soru sana. Kıvrık kirpikli kayınço için annen baban akşam evde ne yorum yaptı?
Ben çok farkına varmadım annem babam yok yok.
Onlar fark etti mi? Anladım.
Ama şey söylediler yani bayağı sıcakkanlı karşıladılar bizi. Sanki böyle yıllardır tanışıyormuşuz gibi söylediler. Çok iyi insanlar olduğumuzu söylediler.
Ya biz diyoruz arkadaşlar, tabii ki herkes istemeye gelmesin, kafanız karışmasın. Ama bizim evimiz herkese açık yani, istemesi değilse. Covid olmasa yemin olsun böyle, aslında Covid olmasa hani güzel bir böyle kır bahçesi tutacaksın.
Teyze de öyle dedi zaten.
Vallahi bak, bütün tanıyanları çağıracaksın.
Dedi yani orta bir yeşil
Hepimiz böyle bir etkinlik yapacağız, mangal. beş yüz kilo et. beş, ya et olmaz da et çok pahalı. <laughs> beş yüz kilo tavuk.
bizim <laughs>
Herkesle birlikte oturup yiyeceğiz anneanne. Çok güzel olmaz mı?
işte yeşil alan olacaktı. Temiz temiz.
Nasip, nasip. Covid, Covid'i atlatalım bir bitsin.
Neyse hayırlısıyla bakalım.
Ondan sonra inşallah güzel olur. Evet, Allah nasip ederse kavuşursanız, çocuk olursa ismini ne koyacaklar?
Hele bir olsun ismini sonra düşünürüz.
Ya aklınızda illa ki bu altı yıl içerisinde bu konu geçmiştir.
İşte soruyorlar soruyorlar.
Birbirimizi kandırmayalım.
Yo abi, anneanneden kaynaklı ikiz olma ihtimali varsa eğer ben Baran Yağmur düşünüyordum. Biri kız biri erkek olursa ikisi de aynı anlama geliyor ya.
Tamam, birine Baran, birine Yağmur mu?
Baran. Ha.
Senin düşüncen yok herhalde.
<laughs> Ben yok ben
Ne internette.
<laughs>
daha erken abi bunlar için ya.
Yani.
İyi tamam.
Bir,
Bundan sonra senin kameranı kim tutacak kardeşin evden ayrılırsa?
bir kameraman tutacağız.
Kameraman tutmayız da tripodla hallederiz herhalde ya.
Yani.
Bilmiyorum yani, bir şeyler buluruz. Kardeşimin mutluluğu çok daha önemli bu tarz şeylerde. Kahve nasıldı?
He.
Aynı bu duruş, aynı bu içiş.
Aslında e, biraz heyecanlıydım o gün e, çekim yaptığın için abi. <laughs> İlk başta tadını anlamadım ama e, ilk yudumda falan tuzlu değildi. Çok tuzlu gelmedi. Sonlara doğru bayağı tuzluydu. İçinde sanki baharat da vardı ama koymadım dedi.
Yok koymadı. Vallahi koydurtmadı. Yemin olsun bana bırakmadı. Ben bıraksaydım pul biber, kimyon, tuz atacaktım.
Evet.
Ama Perla'yla biz bir gün önce bunun için kavga ettik bu arada.
Hmm.
Yapmıyordu.
Haberi yok.
Evet, yapmayacağım dedi.
Ya şey bir de ben e,
Ben dedim ki kardeşim geliyor, benim kardeşimle evleniyor. Benim istediğim nasıl olmaz ya? Dedim. Sonra düşündü herhalde. Ertesi gün yine dedi abi çok atmayalım. Reflüsü var abi. Abi şusu var abi. Abi busu var. Neyse tuzu attık. Ben rahatladım mı? Rahatladım. Benim için önemli olan buydu.
ben heyecanlıydım zaten. Hmm, İki elle tuttum fincanı.
Gördüm. Böyle bir elini tutuyor, bir elini içiyor.
Evet evet.
Ne olur ne olur.
Ya aslında ben de biraz heyecanlıydım.
Ama şimdi bir de şeyi de sana kitledim bir de yani.
Fincanın altı da çok sağlam değildi.
Kamerayla mamerayla girdim ya.
Evet.
Bütün herkes senin içine bakıyordu o an.
Evet evet.
Senin normal o anki heyecanın çok yüksek olması.
Ben çok çaktırmamaya çalıştım ama. <laughs>
Yo, iyi korudun. Hele o final, yemin ederim sana. Bak yemin ediyorum. O an dedim ki kardeşim doğru kişiyle evleniyor. Yemin olsun bak.
Allah razı olsun abi, sağ olasın.
O gül çıktı masaya koy, gördün sen.
Delikanlı hareket. Gerçekten delikanlı hareket. Evet.
Şimdi.
Gelelim, bir soru daha var. Onu da sorayım. İlişkinizi e, bir objeye, bir nesneye, bir varlığa, herhangi bir şeye benzetecek olsaydınız bu ne olurdu? O zaman ikinizin aynı anda cevap vermenizi istiyorum. Bakalım aynı mı? bir, iki, üç.
Galata Kulesi.
Galata Kulesi galiba.
Aynen.
Abi işte gerçek aşk. Vay be. Görüyor musun anne?
Tabii yok.
İnanılmaz.
Valla şimdiki gençler böyle.
Vallahi maşallah. Maşallah. Evet Halim, çok teşekkür ederim. Beni kırmadın. Yani ben az çok kız kardeşimden biliyorum.
Ben teşekkür ederim abi beni ağırladığınız için.
Hani sen de kamerayı sevmiyorsun. Ön planda olmak ikisinin de hoşuna gitmiyor.
Evet.
Yani bu insanın karakterinde olan bir şey. İnsanların kamera önünde konuşması, rahat olması. Hani annemle anneannemi ben alıştırdım. İkisi de kamerayı görmüyor. Normalde de zaten hiçbir şey görmüyorlar. Hani gözleri kapalı her şeyi yapabiliyorlar. E kardeşim daha böyle eğitim sektöründe olduğu için, keza Hanifi de öyle. E, eğitim sektöründe olduğu için ikisi de çok fazla böyle görünmek istemiyorlar. E, inşallah da hedeflerine ulaşırlar. Hem eğitim anlamında hem hayalleri anlamında.
İnşallah hayırlısıyla.
E, ikinize de çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz abi.
Çok nadir öyle keyfiniz gelirse, o masamıza ortak olmak isterseniz biz buradayız.
Arada bir de olsa şenlendirin.
He, aynen, ayda bir olur, iki haftada bir olur, ne bileyim üç ayda bir olur. Yani size çok teşekkür ediyorum videoya geldiğiniz için. Ee, ben demin bir duygusal konuşma yaptım arkadaşlar. Kayıt almadı. Ee, ben çok fazla duygusal konuşma yapamam. Az önceki gibi de yapamayacağım zaten. O an çok yoğun duygular içerisinde yaptım. Şu an videonun bittiğini görünce bir demoralize oldum. Ee, ben kız kardeşim, biz yani ufacık bu kadarken bile birbirimize sataşır, güler eğlenir ama hiçbir zaman e, birbirimizi bırakmazdık. Ama birbirimize karşı da şeydik yani, mesela seni seviyorum falan bizde pek yoktu.
Evet.
Yani çok böyle farklı büyüdük ama birbirimizi sevdiğimizde, yani en basit örneği, tabii doğru bir örnek değil, siz yapın yapmayın demiyorum. Örnek veriyorum, mahalleden biri geçiyordu, kardeşim örnek veriyorum top geliyordu, ben çocuğu hemen arkada dövüyordum. Örnek veriyorum yani bu tarz şeyler olduğunda onun haberi olur olmaz ben arka planda mesela bu, bu benim için sevgi örneğiydi, yani örnek veriyorum geçmişte çocukken en azından. Hani çok insan kardeşini sevmez mi? Ben çok ama çok seviyorum. Ama biz bunu çok fazla gösteremedik. Belki o dönemler daha böyle konuşmayı ya da anlatmayı beceremeyen insanlardık. Bugün ve dün ve bu zamanlar, önümüzdeki zaman dilimi kardeşimin mutlu olduğu dönem ve hep mutlu olmasını istediğim dönemler. Ee, ben çok mutluyum. Kardeşim mutlu. O yüzden temennim hep mutlu olmasından yana, hayatında istediği her şeyin olmasını diliyorum. Ee, umarım hayatınızdaki istekleriniz, temennim hep böyle pozitif, mutlu, gelişi güzel değil de daha böyle planlı, daha böyle mutlu, daha huzurlu olması dileğimle.
İnşallah.
Ee, ben az önceki duygusal konuşmaya giremiyorum. Az önce daha böyle derinden, damardan girdim. Ee, bu kadar. <laughs> Onlar duydu yeter.
Biz mesajı aldık.
Aynen. Ee, anneanneciğim.
Ben kalkayım burada.
Dur anneanne dur.
Kur'an dizim ağrıyor.
<laughs> Arkadaşlar bu çok uzun. Anneannem asılı kaldı havada. Ayağı yere değmiyor.
Ee, tamam o zaman sana da teşekkür ederim anneciğim, sana da teşekkür ederim.
Ne demek yavrum?
Ee, konuşmayı az önceki gibi kapat. Videoyu durduralım.
Bizi izlediğiniz için çok sağ olun. Bizi izlemeye devam edin. Bizi takip etmeye devam edin.
Abone olun.
Abone olun.
Sayımız artsın.
Kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet olun. Öptüm sizi.
Şöyle bir bakalım.
He.
Ha, dur tatlı getirip geleyim. Sen iyi sen tatlı.
Yerim.
E sen yemek yemedin ana.
Değil mi? Bir şey olmaz, tatlının yeri vardır her zaman.
Pelda!
Ama valla Perda, bilirsen Perda.
Hı.
Nasıl yemek yiyin, işi de o kadar.
Ana daha yeni gitti ana.
Yeni getir. Ben desem misin gelmişti valla. Tuhafi nerededir?
E tabaklara bırakayım.
Tabakları çok zordur.
Benziyorlar da hareket olarak. Anneanne de videonun ortasına giriyor bazen.
Reza bana getirme.
Neden?
Belki de erken gelirsin.